Değerli takipçilerim, Recep ayının ilk cuma gecesine Regaib Gecesi denir. Perşembeyi cumaya bağlayan gece Regaib Gecesidir. Her cuma gecesi de kıymetlidir. Bu iki kıymetli gece bir araya gelince daha kıymetli oluyor. Allahu Teala bu gecede müminlere ihsan ve ikramlarda bulunur. Bu geceye hürmet edenleri Cenab-ı Hak affeder. Bu gece yapılan dua reddolunmaz ve namaz, oruç, sadaka gibi ibadetlere sayısız sevaplar verilir. Regaib gecesini ibadetle geçirmeli, kazası olan kaza namazı kılmalı, kazası olmayan da nafile namaz kılar. Nafile namazlarda kıraat bölümünde Fatiha'dan sonra diğer namazlarda okunan zamm-ı sureler okunabilir. Regaib gecesinde her rekatta 3 Kadir suresi, 12 İhlas suresi okuyup 2 rekatta bir selam verilerek kılınan 12 rekatlı nafile namaz bazı dini kitaplarda yer almıştır. İsteyen bu tarife uyarak da nafile namazını kılabilir. Bu gecede kılınabilecek nafile namazların tarifini bu çalışmamda bulacaksınız inşallah. Değerli kardeşlerim, geceleyin de uykuyu bölüp Allah rızası için tatlı uykudan fedakarlık edip gece namazına kalkalım inşallah. Gece namazına biliyorsunuz teheccüd namazı diyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin adetiydi. Kur'an-ı Kerim'de de kendisine emrolunmuştu. Allahu Teala İsra suresi 79. ayeti kerimede şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve minel leyli feteheccet bihi nafileten lek. Asa en yeb'aseke rabbuke makamen mahmuda. Ey Habibim, gecenin bir kısmında da 5 vakitten fazla sana mahsus bir farz olarak teheccüd namazını kıl ki Rabbin seni makamı mahmuda ulaştırsın. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu güzel adeti salihlerin de itiyadıdır, adetidir. Bizler de gecelerin o seher vakitleri dediğimiz son zamanlarında yarısı üçte ikisi geçtikten sonra uykuyu bölüp kalkalım, güzelce abdest alıp Mevla'ya ibadet edip zikr-ü tesbihler ile namazlar, niyazlarla o seher vakitlerini değerlendirelim. Çünkü seher vakitlerinde gökyüzünün kapıları açıktır, dualar makbuldür. Allahu Teala Hazretleri ibadetimizi kabul eder, isteklerimizi ihsan eder. Geceyi böyle geçirdikten sonra sabah namazını kılarak gecemizi taçlandıralım.
Namaz kılmak ibadetlerin en sevaplısıdır. Namaz zikrin en yüksek şeklidir, en güzel şeklidir. Onun için kılabildiğimiz kadar bu gece namaz kılalım. Değerli kardeşlerim, mübarek gecelerde ve regaib gecesinde eda edilecek nafile namazın kılınışı şöyledir. Niyet ettim Allah rızası için nafile namaz kılmaya diye niyet ederiz. Allahu Ekber diyerek iftitah tekbiri alır ve namaza başlarız. Allahu Ekber diyerek namaza başladıktan sonra Sübhaneke okunur. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebârekesmuk ve teâlâ cedduk ve la ilahe gayruk. Bu duanın anlamı şöyledir. Allah'ım sana yöneldim. Ne yaparsan güzel yaparsın. Adın yücedir. Yüceliğin çok fazladır. Senden başka ilah yoktur. Daha sonra Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim denilerek Fatiha suresine geçilir. Fatiha suresini okuduktan sonra amin deriz. Fatiha suresinden sonra herhangi bir sure veya birkaç ayet okunur. Allahu Ekber denilerek rükûa varılır. Rükûda Sübhane Rabbiyel Azim, pek büyük olan Rabbime boyun eğer, kulluk ederim. Tesbihi 3 kere söylenir. Semi Allahu limen hamide. Allah hamd edeni, yaptığı her şeyi güzel yaptığını kabul eden kişiyi işitti. Bu söz rükudan kalkarken söylenir. Rükudan kalkınca eller yana sarkık olarak bir süre dik durulur. Bu sırada şu duayı okumak sevaptır. Rabbena lekel hamd. Sonra Allahu Ekber zikriyle birlikte secdeye varılır. Bu sırada şu zikir 3 defa okunur. Sübhane Rabbiyel A'la. Bu zikrin anlamı pek yüce olan Rabbime boyun eğer, kulluk ederim şeklindedir. Sonra Allahu Ekber denilir. Bu zikirle birlikte doğruluruz. Daha sonra Allahu Ekber zikriyle birlikte tekrar secdeye varılır ve 3 defa yine Sübhane Rabbiyel A'la zikri okunur. Allahu Ekber zikriyle birlikte yerden ayağa kalkılır ve ikinci rekata başlanır. Bismillahirrahmanirrahim diyerek Fatiha suresine geçilir. Bundan sonrası birinci rekat gibi kılınır. İkinci rekatta ikinci secdeden sonra oturulur ve Ettehiyyatü duası okunur. Ettehiyyatü duasının okunuşu şöyledir. Ettehiyyatu lillahi vessalavatü vettayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh.
Esselamu aleyna ve ala ibadillahis salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Ettehiyyatü'den sonra Nebimize salavat getirilir. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Daha sonra da şu dualar okunur. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Esselamu aleyküm ve rahmetullah diyerek namazdan çıkılır. Selamdan sonra şu zikri yapmak sünnettir. Allahümme entesselamu ve minkesselam tebarekte ya zel celali vel ikram. Buraya kadar iki rekatlı namazın kılınışını göstermiş olduk. Mahmud Sami Ramazanoğlu Dualar ve Zikirler kitabında Regaib gecesi kılınacak nafile namazı şöyle anlatmaktadır. Leyle-i Regaib'ten yani Regaib gecesinden evvelki perşembe günü oruç tutulup akşam birkaç lokma ile iftar edip akşam namazını edadan sonra iki rekatta bir selam vermek üzere 12 rekat nafile namaz kılınacaktır. Her rekatta Fatiha'dan sonra 3 kere Kadir Suresi ve 12 kere İhlas Suresi okunacaktır. Veyahut bir kere Kadir Suresi ve 3 kere İhlas Suresi okunur. Namaz tamam olduğunda 70 kere Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiy ve ala alihi ve sahbihi ve sellem salavat-ı şerifesi okunacaktır. Bu salavat-ı şerifenin anlamı şöyledir. Allah'ım, Ümmi Nebi Efendimiz Muhammed'e, aline ve ashabına salatü selam eyle. Sonra secde edilip secdede 70 kere Subbuhun kuddusun Rabbuna ve Rabbül melaiketi ve ruh tesbihi okunur. Bu tesbihin anlamı şöyledir. Bizim Rabbimiz, ruhun ve melaike-i kiramın Rabbi, bütün kusurlardan münezzeh ve cümle eksikliklerden pak ve yücedir. Secdeden baş kaldırıp otururken 70 kere Rabbi gfir verham ve tecavüz amma ta'lemu inneke entel eazzul ekram duası okunur. Bu duanın anlamı şöyledir. Rabbim beni mağfiret et, bana rahmet et, bildiğin bütün kusurlarımdan geç, onları bağışla, şüphesiz sen en yüce ve en kerimsin. Tekrar secde edip yine 70 kere Subbuhun kuddusun Rabbuna ve Rabbül melaiketi ve ruh tesbihi okunur. Bu tesbihin anlamı bizim Rabbimiz, ruhun ve melaike-i kiramın Rabbi, bütün kusurlardan münezzeh ve cümle eksikliklerden pak ve yücedir. Ve sonra secdede iken dünyevi ve uhrevi ne haceti varsa Hak Celle ve Ala Hazretlerinden niyaz edilecektir. Sonra kişi secdeden başını kaldırıp namaz ve duası tamam olmuş olur. Değerli kardeşlerim, Regaib Kandilinde kılınacak namazlarla ilgili sizlere bilgi verdim. Rabbim istifade edenlerden eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoşça kalınız.